Arkadaşlar kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Sizler arkadaşlar minerone sisteminden bahsetmiştim. Kripto madenciliği adı altında çıkan bu sistem arkadaşlar insanları mağdur ediyor. Gördüğünüz gibi kripto madenciliği kolaylaştırıldı diyor. minerone tropik bölgelerde son teknoloji güneş enerji madencilik yaptığını söylüyor. Fakat arkadaşlar minergbt sizlere daha öncesinde göstermiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisinin de tasarımının aynı olduğunu görebilirsiniz. Sadece arkadaşlar buradaki logo değişmiş. Gördüğünüz gibi minergbt ve minerone'un tasarımlarını sizler görebiliyorsunuz. Aynısında arkadaşlar tropik bölgelerde son teknoloji, tropik bölgelerde son teknoloji. Arkadaşlar tropik bölgelerde son teknoloji yok. Tropik <laughs> bölgelerde son teknoloji olsa dediğim gibi yağmurdan Bitcoin çöker. Arkadaşlar minerone ve minergbt tamamen scam ve sahte olduğunu sizlere söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi burada kripto madenciliği adı altında üye olduğunuz zaman sizler arkadaşlar mağdur oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar minergbt'nin fişini çektiler. Şu an arkadaşlar minerona geçtiler ve iki bin on dokuz iki bin yirmi beş tarafından desteklenmektedir diyor. Arkadaşlar bu sistemde herhangi bir yatırımınız varsa kesinlikle kesinlikle uzak durun ve paranızın tamamı arkadaşlar mağdur olur ve hiçbir şekilde kazanç sağlayamazsınız. Şu anda arkadaşlar geçmiş videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler, bu sistemle ilgili arkadaşlar çok video paylaştım. Kripto madenciliği kolaylaştır diyor minerone sistemi arkadaşlar ve minergbt, bunlar insanları mağdur ediyor. Şu anda revaçta olan minerone nokta cloud bu sistem arkadaşlar şu anda Google üzerinden aratma yaptığınız zaman karşınıza çıkacaktır. Aktif şekilde arkadaşlar gün gün ben size paylaşım yapmaya devam edeceğim. Kanalda arkadaşlar kullandığımız uygulama ve projeleri bulabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.